Niye etik diyoruz? Hemen söyleyeyim. Araştırmalarım bana şunu gösteriyor ki ahlaksız olmak ağır geliyor bize. Oysa etik dışı davranışı daha kolay yapabiliyoruz. Kulağımıza hoş geliyor. Kritik bir konu. Şöyle derinleştirmek isterim. Yaptığım bir yanlışı sadece ben bilsem ne olur? Yanlış mıdır? Evet. Etik aslında tam olarak bu. Yaptığım bir yanlıştan benim haberdar olmam. Peki başkalarının haberdar olması niye gerekiyor? Etiği oturtmak, yerleştirmek için gerekiyor. Kalitecilerin çok sevdiğim bir tanımı var. Kalite diyorlar, başkası sana bakmadığında yaptığın şeydir. Biri bakarken yapmak daha kolay, daha formal. Etik de böyle bir şey. Ben izlenmediğimde, kaydedilmediğimde, yaptıklarım zapta geçmediğinde yapıyorsam o davranışı ve belli normlar, belli kurallar içerisinde kalıyorsam, ben burada <laughs> rahatlıkla söyleyebilirim, ahlak çerçevesi içerisinde kalıyorsam, işte belki de gerçek etik o. Ama böyle oluyor mu, böyle yürüyor mu? Zannediyorum burada kontrol mekanizmaları devreye giriyor. İşte etik hatlar var, başka çalışmalar var. Belki ihbar mekanizması var, şikayet mekanizması var. Gönül ister hiç ihtiyaç olmasın ama ihtiyaç var. Bilenler bilir, ben insan kaynakları üzerine çalışıyorum. Yani çalışma alanlarımdan bir tanesi. Aslında insan üzerine çalışıyorum. İK süreçleriyle, insan kaynakları süreçleriyle etik arasında ciddi bir bağlantı var. Arzu ederseniz bunu modül modül ele alalım. Ele almak istiyorum. İlk modülümüz işe alım olsun. Örneğin işe alımda etik. Madalyonun iki yüzü var. Bir, işverenin etik olma durumu. İşi doğru anlatıyor mu, doğru tanımlıyor mu, haklar yerinde mi? Efendim, işe aldığımızın başına süreçte ne gelecek? İşe alırken neler yaşayacak? İleride ne olacak? Zam mıydı, servisiydi, haklardı vesaire. Burada etik miyiz? Bu madalyonun bir yüzü. Bir de madalyonun öbür yüzü var. Acaba aday, sonra çalışan olacak aday etik mi? Mesela CV'sine yazdıkları gerçek mi? Yarın öbür gün onların bir kısmı gerçek dışı mı çıkacak? Abartılı veya yanlış mı çıkacak? Ben gençlere CV hazırlama seminerleri de veriyorum. Onlara verdiğim öğüt şu.
Eksik bilgi yazabilirsin. Daha doğrusu eksik bir bilgi bırakabilirsin, yazmayabilirsin. Mülakatta paylaşmayabilirsin. Yanlış ve yalan bir şey paylaşırsan bu etik olmaz, yanlış olur ve başın ağrır. İnsan kaynaklarının diğer bir modülü performans. Etikle bağlantısı yine damardan var, derinden var. Performans eğer kurumda alışkanlık haline gelmiş ve rutin yapılan bir değerlendirme biçimi ise, çok yaygın değil belki ama eğer oturtulmuşsa ve profesyonelce yapılıyorsa, yapı profesyonelce olabilir ama uygulama profesyonel mi? Etik orada devreye giriyor. Söz gelimi ben birini değerlendireceğim. Acaba hemşeriliğim, özel hayatımdaki ilişkim, vereceğim nota ona verdiğim değere etki ediyor mu? Yoksa bunlardan tamamen arınarak gerçek notu verebiliyor muyum? Performans öyle bir konu ki burada çok uzun anlatma şansım yok. Bir dönem ders olarak anlattığımız bir şey. Konu uzun bir konu, derin bir konu. Ama yakın zamanda yaşadıklarımızın bile bir etkisi var. Olumlu bir şey yaşadığımızda yüksek puan verip negatif bir şey yaşadığımızda düşük puan verme ihtimalim var. Burada etik, ilişkiler, arkadaşlıklar devreye giriyor mu? Giriyorsa sıkıntı. Girmemeli. Ha, sonuçta şunu söyleyeyim, genel olarak söyleyeyim, bu modül içinde söyleyeyim ki insanız, insan davranışları, psikoloji etkiler. Bundan bağımsız değil. Ama kurumlarda niyet olarak etik olması lazım. Önce biz buna niyet etmeliyiz. İK'nın bir başka modülü eski dilde terfi, yeni dilde yükselme, yükseltme vesaire diyoruz. Kimi yükseltiyoruz? Bir başka modülde performansı anlattık. Onunla bağlantısı var. Performansı yüksek olanı yükseltmem lazım. Ama öyle yapıyor muyuz? Performansa bakıyor muyuz? Yükseltirken başka şeyler devreye giriyor mu? Yoksa duygularımızdan arınıp, ilişkilerimizi dondurup gerçek bir terfiyi hak edeni yükseltiyor muyuz? Etik davrandığımızda sağlıklı terfi, sağlıklı yükseltme gerçekleştireceğiz ve kurumun performansını da arttıracağız. Bir başka konumuz ücretlendirme. Yine insan kaynaklarının çok önemli, biraz belki de göz ardı edilen standart uygulamalarla karşılaştığımız. Standart derken standart olmalı. Ama nasıl bir standart? Herkese aynı ücreti vermekten, aynı zammı vermekten bahsetmiyorum. Eşitlik adalet değildir. Yapılması gereken adil davranmaktır. Adil davranmak da etikten beslenir. Kim neyi hak ettiyse o zammı almalı.
Devletimiz için aynı şeyleri söyleyemem. Devlette başka normlar, başka kurallar işler. Memuriyetten falan bahsediyorum. Özel sektörde, özel hayatta, özel kurumlarda adalet peşindeyiz. Bu da ancak etik davranarak, hak edene hak ettiğini vererek olur. Maymunlarla yapılmış bir deney var. Gerçi maymunlarla yapılmış çok deney var ama bir tanesi buraya çok uygun geliyor değerli arkadaşlar. İki maymun bir kafesteler ve birbirleriyle bağlantıları yok ama arada bir cam bölme var. Birbirlerini de görüyorlar. Biz bunlara yemiş veriyoruz. Aynı yemişi veriyoruz. Beğeniyorlar, beğenmiyorlar, bu tartışılır. Fark etmiyor. Veriyoruz, yiyorlar. Veriyoruz, yiyorlar. Bir yerden sonra maymunlardan birine maymunların daha sevdiği bir yemişi vermeye başlıyoruz. İlk birkaç seferde sorun olmuyor. Diğer maymun biraz hafif rahatsız oluyor. Bedenine de bu beden diline de yansıyor ama fazla rahatsız olmuyor. Bir süre sonra bu maymun isyan ediyor. Kafesin sağına soluna vuruyor. Oysa biz o maymuna daha evvel verdiğimiz yemişi veriyoruz. Diğer maymuna daha fazlasını verdiğimizde sorun oluyor. Gerekli olan adalet. Maymun bile olsanız. İnsan kaynaklarının çok meşgul olduğu, haşır neşir olduğu, belki de dertlerinden bir tanesi motivasyon. Kimin motivasyonu? Herkesin motivasyonu. Yöneticinin, İK yöneticisinin ve tüm çalışanların motivasyonu. Peki nasıl motive olacak bu insan kaynakları? Ne yapacağız da motive edeceğiz? Eskiden kalma bir sistem var. Ceza. Akşam baban gelecek söyleyeceğim dersini çalışmazsan. Herkes oturup bir düşünsün. Belki çocukluğumuzdan falan anılarımız da vardır. Acaba bu bizim ders çalışmamızı sağlar mı? Yoksa ders kitabının altına koyduğumuz karikatür kitaplarını mı hatırlarız? Çalışana açık ifade etmek lazım. Etik etik, kim etik? Çalışan etik. Yönetim etik mi? Patronaj etik mi? Açık ifade etmemiz lazım. Ne olursa ne vereceğiz? Neyi gerçekleştirirse neyi hak edecek? Ama etik olacağız. O vaat ettiğimizi gerçekleştireceğiz. Onun arkasında duracağız. Sözümüzün arkasında durmak. Belki de etik için en kestirme, en kalıcı cümle bu. Eğer çalışanların, ekibin, bu arada bir spor kulübünün, bir takımın, herhangi bir ekibin, herhangi bir grubun birbirlerine inancından yüksek bir motivasyon kaynağı tanımıyorum. Eğitimden bahsedelim. Aslında eğitim ve öğretim demek lazım belki. Eğitimi biz okulda alıyoruz. Alabildiğimiz kadar. Niye öğretime <laughs> ihtiyacımız oluyor? Okullarda yeterince alamadığımız için. Şirketlerde niye eğitim yapıyoruz? Çünkü eğitim olarak, eğitim seviyesi olarak, birikim olarak hazır gelmiyor insanlar maalesef.
İhtiyacımız olan eğitimlerin anlaşılması lazım. İnsan kaynakları ve eğitim departmanlarının sadece bütçeyi doldurmak için değil, sadece o tanımlı bütçeyi harcamak için değil, gerçek ihtiyaca karşılık eğitimleri organize etmesi lazım. Eğitim ihtiyaç analizi diye bir kavram var. İK'cılar çok iyi bilir. Bu videoyu izleyenlerin de çok iyi bileceğini, hatırlayacağını düşünüyorum. Eğitim ihtiyaç analizi şöyle yapılıyor. Neye ihtiyacım var diye soruluyor. Adam gerçekten ihtiyacı olan eğitimi biliyorsa zaten o eğitime çok ihtiyacı olmayacak. Biraz ironik oldu bu söylediğim ama eğitim ihtiyacının tespit edilmesi biraz sohbetle, biraz muhabbetle, biraz koçlukla, biraz anketlerle ve diğer verilerle ortaya çıkar. Parayı harcamak için değil, yatırım olarak kabul etmemiz lazım eğitimi. Eğer eğitim bir yatırım olursa, verileri etik toplar ve sonuç almak için yaparsak kurumu da bir yere taşıyacağız.